Bilim Dallarıyla İlişkisi Üzerine etkinliğimizi şöyle yapalım. Ee, yine burada beş farklı e, alan var ve bunların eşleştirilmesi için bilgilerimiz var. Ee, şimdi bu e, değerlendirme yapacağız. Yani tarih, psikoloji, sosyoloji, felsefe ve dil bilimi ile ilgili e, özellikler var. E, yeri gelmişken şunu da söyleyelim. Yani edebi metinlerin e, dilsel özelliklerini eğer anlatmak istersek ya da bunlarla ilgili bilgi vermek gerekirse ya da e, edebi eserleri aslında dönemsel olarak yani dönem yazıldığı dönemin dilini değerlendirirken e, mutlaka e, dil bilimi bize yardımcı olacaktır. Bunu e, yine söylemiş olalım. E, o ek bilgiyi verelim. Ondan sonra eşleştirmelerimize başlayalım. E, şimdi bir numarayı okuyalım. E, Alpan.
İnsan davranışını ve bireyin iç dünyasını anla- anlamamıza yardım eder. Sosyoloji olabilir hocam. E, insan davranışları için tek bir insan için psikoloji ama toplumsal bir şey için sosyoloji. Şu an psikoloji gibi ama.
E, evet, şimdi burada söz konusu olan durum şey mi? Yani ona bakmak lazım.
İnsan davranışları için birden çok insan yaşayan
Evet, evet, insan, insan, evet, insan davranışı, insan davranışı diyorsa e, ya da insanın iç dünyası, iç dünyası diyorsa psikoloji şeklinde e, eşleştireceğiz.
psikoloji oluyor o zaman.
Yani buradan e, B maddesini bir ile eşleştireceğiz. Şöyle bir B yazalım. Yani burada insanın iç dünyası dedi, insan davranışları dedi. O zaman psikolojiyle eşleşecek. Peki. E, Taha ikiyi eşleştirelim.
Toplumun yapısı, değerleri ve değişimleri hakkında birim verir hocam. Hakkında bilgi verir. Sosyoloji hocam.
Evet, çünkü toplum dedi. Toplum yapısı, toplumun değerleri dedi. O zaman ikiye C yazıyoruz. Peki. Alpan.
Ebedi metinlerin düşünsel temellerini ve varlık anlayışını etkiler dili bilimi.
Edebi metinlerin düşünsel temellerini ve varlık anlayışlarını etkiliyor diyor.
Felsefe mi yoksa?
Evet, felsefe olacak. Düşünmekle ilgili bir durum. Felsefe olacak. Evet. Peki. Taha.
Edebi eserlerin oluştuğu dönemi ve olayları anlamamıza yardımcı olur diyor hocam tarih.
Evet, dönemden bahsediyor değil mi? Dönem varsa ve de olaylar anlamamız isteniyorsa tarihten yararlanacağız. E, tabii ki bunu zaten söyledik, açıkladık. Dil yönünden inceleyecek edebi, yani mesela edebi eserlere yaklaşırken ya da bunları ele alırken e, ne yapacak? Edebi eserlerin ya da edebi metinlerin e, dilsel yönünde ya da onların anlatım biçimlerini çözümlemeye çalışacak. O zaman dil bilimi e, diyeceğiz. Bu şekilde e, yorumlamak mümkün. Tabii dil bilimi kavramı yani edebi eserlerin içerisinde mesela hangi düşünceyi geliştirme yolları kullanılmış. Mesela tanımlama mı yapılmış, işte örnekler mi verilmiş ya da e, işte metinleri mesela bilgilendirici bir metin mi yoksa öyküleyici metin mi? E, yoksa burada e, kullanılan e, dilin işte özelliği nedir, işlevi nedir? E, kullan belki şöyle de olabilir. Bir e, çeviri bir eser ortaya konulacak. E, diyelim ki bu eserin e, çevrilmesinde e, kullanılan ölçütler vardır. Yani burada dilin gramer yapısı vardır veya farklı özellikleri vardır. Yani bunları bilmemize de e, hangi alan yardım edecek? Dil bilimi e, yardım edecek. Bunları yine e, söylemekte fayda var. Demek ki dil bilimi e, edebiyatla da ilgili bir kavramdır diyeceğiz. Peki. Şimdi e, farklı bir çalışma yapacağız. Doğru yanlış etkinliği yapalım bakalım. Mesela birinci bilgimiz doğru mudur, yanlış mıdır? Ona bir bakalım. Doğru mudur, yanlış mıdır? Yani şöyle diyebilir miyiz? Ee, edebiyat yalnızca duygularla ilgilenir. Diğer bilim dallarıyla ilişkisi yoktur. Şimdi böyle diyemeyiz. Yani edebiyatın e, oluşumu ya da bir edebi eseri oluştururken sadece duygulardan bahsedelim, başka bilimle ilgisi yoktur diyemeyiz. Yani öyle bir şey yok. Bu kesinlikle e, yanlıştır.
E, tarih bilimi edebi eserlerin yazıldığı dönemin şartlarını anlamamıza yardımcı olur. Ee, evet, bu dönemi zaten yani edebi eserlerin dönemlere ayrılması ya da edebiyatın dönemlere ayrılması ya da bir eserin hangi dönemde yazıldığının ortaya konulması ya da o şartların anlaşılması tarih sayesinde olur. Bu doğru. Psikoloji karakter çözümlemesinde edebiyata katkı sağlar. Çok üzerinde durduk. Evet. Sosyoloji yalnızca bilimsel metinlerde kullanılır, edebiyatla ilgisi yoktur diyor. Yanlış. Yani söyledik, toplum biliminin imkanlarından, yine bilgilerinden yararlanılır demiştik. Burada e, felsefe edebi eserlerdeki düşünsel derinliği etkileyebilir. Evet, etkileyebilir. Bunu söyledik. Yani bu ilişkiler karşılıklıdır. Yani zannetmeyin ki mesela sosyoloji ya da sadece psikoloji edebi eseri etkilemiyor. Şey e, yani etkiliyor da edebiyat etkilemiyor demeyin. Yani burada ilişkiler karşılıklıdır. Tabii bizim için bu alanlarda e, mesela edebi eserler bu alanlardan nasıl faydalanmış? Bizim esas baktığımız e, şey bu. E, özellik bu. Onu da söyleyelim. Ya bizim alanımız olan edebiyat bu diğer bilimlerle nasıl ilişki içerisinde? Nelerinden nasıl faydalanmış? Ne işimize yaramış? Onları düşünüyoruz, onları değerlendiriyoruz. Ee, bunu söylemiş olalım. Bir kısa cevaplı soru demişiz orada. Edebiyatın tarih bilimini, bilimiyle ilişkisini e, örnekler vererek açıklayınız demiş. E, zaten e, söyledik yani tarih bilimi edebi metinlerin yazıldığı dönemin e, sosyal, siyasi, kültürel yapısını anlamamızı sağlar ve bize bu konuda yardım eder. Biz e, şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki on altıncı yüzyılda yaşamış olan Fuzuli'nin yazmış olduğu e, Şikayetname adlı eseri inceleyeceğiz. Tamam. E, biz bu on altıncı yüzyıla ait bilgileri bilmeden, Fuzuli'yi tanımadan, e, Şikayetname'nin yazılması ve bunun sebepleri, e, neden bu eserin ortaya konulduğuyla ilgili bilgileri almadan, yani tarihi bilgilerle donanmadan bu eseri incelememiz mümkün değildir. Buna e, dikkat etmek gerekiyor. Demek ki tarih zaten edebi eserin yazıldığı dönemi, sosyal, siyasi, kültürel yapısını anlamamızla bize yardımcı olacak ve bir eser incelemesinde de e, bu e, bilgiler olduğu zaman daha iyi anlaşılacak. Bunu söyleyeceğiz.
Şimdi diyor ki edebiyat e, birçok bilim dalının kesişim noktasındadır. Sözünden ne anlıyorsunuz demiş. E, zaten hani konu boyunca edebiyatın bilim dallarıyla olan ilişkisi e, konusunu anlatırken şunu söyledik. Yani edebiyat, e, psikoloji, sosyoloji, tarih, felsefe, e, işte diğer pek çok farklı alanla e, ilişki içerisindedir. Bunlardan etkilenir. Yani e, diyelim bir e, karakterin içinde bulunduğu e, bir yalnızlık psikolojisi ya da yalnız olmanın vermiş olduğu üzüntü durumu psikolojiyle ya da olayların geçtiği dönem tarihle ilişkilendirilir. Yani burada pek çok disiplini de aslında e, barındırır diyeceğiz. Evet. Ha, bu şey miymiş? Biraz seçenekli soru üzerine de e, çalışalım. Burada hemen e, Alpan bir oku bakalım birinci soruyu.
Edebiyat ile tarih bilimi arasında iliş, arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisiyle en iyi açıklanır? Edebiyat yalnızca geleceğe konu edinir. Edebiyat tarihsel olayları nesnel ve belgesel biçimde verir. Edebiyat tarih bilimi verilerinden faydalanarak geçmiş, geçmişi sanat yoluyla işler. Edebiyat tarihsel verilerle ilgilenmez. Tarih bilimi edebiyatı doğrudan etkilemez. Ceyhan hocam.
Evet, yok yani geçmişi sanat şöyle yani edebiyat tarih biliminin verilerinden faydalanarak geçmişi e, evet, sanat yoluyla işler e, demek tabii doğru çünkü yani tarihte ancak bu kadar yararlanabilir, diğerleri olmaz. E, şey burada şeye takılmayın, başlığı yanlış yazmışım. Edebiyatın diğer bilim dallarıyla olan ilişkisi şeklinde yazmam gerekiyordu. E, o başlık kısmına çok takılmayın. Edebiyatın bilim dallarıyla ilişkisi. Ama burada cevabımız Ceyhan olacak tabii. E, Taha hemen ikiye bakıyoruz.
Edebiyatın sosyoloji bilimiyle olan ilişkisi aşağıdakilerden hangisidir?
Hı.
Sosyoloji yalnızca bilimsel verilerle ilgilenirken edebiyat bireyi konu alır. Edebiyat toplumun yapısını ve sorunlarını sanat yoluyla ortaya koyabilir. Edebiyat yalnızca bireysel hayal düşün dünyasını işler. Sosyoloji edebiyatı yönlendirir, edebiyat pasif kalır, edebiyat ve sosyoloji arasında ilişki yoktur. Demiş hocam Bursa.
Evet, Bursa olacak. Zaten sosyoloji, toplum bilimi, toplum yapısını, sorunlarını inceleyecek. Bunu da edebiyat, e, sanat yoluyla ortaya koyabilir. Bu ilişkiyi kurabilir. Peki hemen üçe bakıyoruz. Evet, peki Alpan bir saniye. Heh, şöyle bakalım.
Edebiyatın psikoloji bilimiyle ilişki, ilişkisi aşağıdaki hangisiyle açıklanabilir? Edebiyat insanın yalnızca dış görünüşünü anlatır. Psikolojiyle ilgisi yoktur çünkü sanat nesne olmak zorundadır. Edebiyat bireyin ruhsal durumlarını ve iç dünyasını yansıtabilir. Psikoloji yalnızca deneylerle, deneylerle çalışıyor. Edebiyatla ilgilenmez. Edebiyat yalnızca toplumun genel yapısını inceler. Ceyhan hocam.
Yani edebiyat burada bireyin ruhsal durumunu anlatırken tabii ki neyle ilişkilendireceğiz? Psikolojiyle ilişkilendireceğiz. Cevabımız Ceyhan olacak. Taha dörde bakalım.
Edebiyatın bilimlerle ilişkisinin temel amacı nedir? Bilimsel bilgi üretmek, deney ve gözlem yapmak, topluma ve insana daha derinlemesine anlayarak sanat eserine dönüştürmek, yalnızca teknik terimler kullanmak, bilimsel formüller yazmak. Ceyhan hocam.
Tabii toplumu ve insanları anlatırken ya da bunları e, ortaya koyarken e, ne yapacak? Toplumu ve insanı daha derinlemesine anlayarak bunları bir sanat eserine dönüştürecek ve edebiyatın bilimlerle genel manada ilişkisi e, e, bu şekildedir. Hemen bir de son sorumuz var, ona da bakalım. Evet. Alpan.
Aşağıdakilerden hangisi edebiyatın bilim dalıyla ilişkisinin yanlış bir yorumudur? Edebiyat tarih biliminin verilerinden yararlanabilir. Edebiyat bireyin psikolojik yönlerini alır. Edebiyat psik- sosyolojik gerçekliği yansıtabilir. Edebiyat yalnızca bilimsel kurallarla ayrılır. Edebiyat farklı bilim alanlarına esinlenebilir. Denizli hocam.
Yani, yani bilimsel kurallarla değil, yani onun yorumlanması öznelliğiyle ortaya koyacak. Yani sanata dönüştürecek işin özü. Yani sadece bilimsel kurallarla yazılır dersek hata olur. Bunu alıp sanata dönüştürerek, e, yorumlayarak, farklılaştırarak ortaya koyacaktır. Bu nedenle beşinci sorumuzun doğru cevabı Denizli e, olarak karşımıza gelecek. Evet. E, Edebiyatın bilim dallarıyla ilişkisi üzerine de e, yorum yaptık. Bunlarla ilgili etkinlikler ve e, seçenekli sorular üzerinden e, tekrarımızı yaptık ve e, dersimizin sonuna geldik. Peki. E, bir sonraki derste, yani gelecek hafta tekrardan görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz hocam. İyi akşamlar.
Görüşürüz hocam. İyi akşamlar.
Teşekkür.